Alper, al bayrak öp, nöbet derhal. Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir kardeşim.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim albayrak pusatım. Gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Susadım, gök girsin, kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Evet, geri çekiliyoruz.
Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola. Amin. Alper.